Arkayı bir şeyle toplasaydık.
Evet. Neler?
İkiliyi bozmuyoruz.
Bir 5 dakika. Bir 5 dakika.
Gelin arabası.
Yok, daha önce de kullanıyordum zaten. Sıkıntı yok.
Eşimle ikimiz de motosiklet kullanıcısıyız. Hem motosikletin farkındalığını insanlarımıza, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza öğretmek amacıyla hem trafikte bizi de insanlar biraz benimsesin, tanısın, artık öğrensin ve bir araçtan sayması için biz de bir farkındalık yapalım dedik. Hem kullandığımız motosikletlerle, ondan sonra gelin arabamızda gelin motoru yapalım dedik. O şekilde başladı.
Motor sayesinde tanıştığımız için özellikle motor olayına her defasında vurgu yapmak istedik. En önemlisi de düğünümüzdü. Düğünümüzde motor sayesinde tanıştığımız için bu şekilde yapmak istedik. Çok da güzel oldu. <laughs>
Müzekent Motosiklet Kulübü Başkanıyım aynı zamanda.
Özdemir, evlendik artık. <laughs>
Yeni kurulmuş bir kulübüz. Ondan sonra Karabük ve Safranbolu'da faaliyet gösteriyoruz. Bir faaliyetimiz de bu oldu aynı zamanda. İnşallah Karabük'teki herkes de motosiklet kullanmaya ve kulübümüze bekleriz.
Biz heyecandan dolayı biz bir kısmını görebildik. Hani yani güzeldi herkesin el sallaması, işte helal olsun tarzında tezahürat etmeleri tabii hoşumuza gitti. Nasıl? Bu şey oluyor. Motosiklet hani önceden Avrupa'yı filmleri izlememizden kaynaklı hani serseri motosiklet kullanıcı serseri imajı vardı. Artık yavaş yavaş bu imajı kırıyoruz. İşte birçok motosiklet kullanıcısı mühendis, doktor, avukat ki yok başkanımız bile bir ara motosiklet kullanıyordu. Yani artık vasıflı insanların motosiklet kullandığını bir nevi de öğretmek. Eşim polis memuru. Ben Kardemir'de elektrik elektronik otomasyon sorumlusuyum. Yani parasızlıktan değil, serserilikten değil, keyif amacında ve spor amaçlı biniyoruz biz bu motosikletlere.
Tamam, teşekkürler.
Gördüğüm an, baktığın zaman iyi gününe, kötü gününe.